sizi gidi sizi. Demek burada saklanıyorsunuz ha babacığım? Size çayla kek getirdik. Evet, Fransız filmlerindeki mutlu aileler gibi... ...hep beraber kek ve kurabiye yiyeceğiz, çay içeceğiz. Mutluluğun ve huzurun filmini çekeceğiz. Öyle mi? Oyuncular nerede peki? Çünkü sizin mutlulukla ve huzurla alakanız yok, olamaz da. Biz de seni çok seviyoruz babacığım. Ya benim sözlerim sizin kulağınıza gelirken yolda anlam mı değiştirir acaba? Hayır efendim ama biz artık hayata olumlu bakmaya ve sıcacık bir aile olmaya karar verdik değil mi efendim? Evet. E, ee, o yüzden bizi kanatlarınızın altına alıyorsunuz. Bak sıcacık olduk. Hadi ama İsmail Beyciğim. Bak biz çok pişman olduk. Nedense pek inanasım gelmiyor. Bu da bir oyun yoksa? E, oyun konusunda siz de az değilsiniz ama babacığım. Medihacığım. <laughs> tamam cicen. <laughs> Cicişim, bebeğim, şekerim, bir tanem, hadi ne seyrediyoruz şimdi? <laughs> dövüş filmi, <laughs> bir taraftan da yeni dövüş teknikleri öğrenirsin Hani Ama babacığım siz de bize rol yaptınız. Biz şimdi kalkıp da Yalancı'na Mumu Yapsı'ya Kadar Yanar adlı filmi izleyelim diyor muyuz? Sidiha'cığım. <laughs> Sustum. Ee, doğru söyleyen onuncu köylü filmi var mı? Şimdi. Şimdi gerçekten pişman mısınız? Evet komutanım. Yani bundan sonra kavga, dövüş, patırtı gürültü olmayacak, değil mi? Olmayacak komutanım. Söz mü? Söz. Yemin eder misiniz? Vallahi billahi. Bir edin. Vallahi billahi. Tekrar edin. Ben de seni baba about you